Herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sizlerle beraber artık diziler konusuna giriş yapıyor olacağız. Diziler konusu aslında birazcık kafa karıştıran bir konu. Böyle tam olarak herkes de oturmuyor. Çünkü aslında iyi şekilde öğrenilmiyor diyebilirim. Umarım bu dersi bu sorunu da sizlerle birlikte ortadan kaldırmış oluruz. Neler göstereceğim? Kısaca şöyle bir bahsetmem gerekirse eğer, bir dizinin yapısının nasıl oluşturulduğunu, içerisine neler atıldığını, hangi verilerinin nasıl atıldığını, daha doğrusu nasıl tanımlamalar yapabildiğimizi ve küçük de array sınıfına ait olan özelliklerin kullanımını sizlere gösteriyor olacağım. Öncelikle o zaman dizi kavramının tanımından başlayalım. Biz dizilere neden ihtiyaç duyuyoruz? Dizilerin aslında temel mantığı şu şekildedir arkadaşlar. Integer veri tipine ait olan 100 tane değişken tanımlamak istiyorum. Ben o zaman şunu yapıyor olmam lazım. 100 tane farklı bir değişken oluşturacağım. Ama hayır, bu benim için bir zorluk oluyor. Daha pratik bir yöntemini kullanıyor olmam lazım. İşte bunun için de aslında ben dizilere ihtiyaç duyuyorum. Ben binlerce oluşturacağım değişkeni tek çatı altına toplayarak diyorum ki sadece tek bir isim veriyorum ve bu tek isimle o dizideki elemana ulaşabiliyorum. Daha doğrusu tanıdığım elemanlara ulaşabiliyorum diyelim kısaca. O zaman hemen böyle küçükten başlayalım. Bir dizinin nasıl oluşturulur, nasıl tanımlamaları vardır? Bunları biraz sizlerle birlikte incelemek istiyorum. Integer veri tipi üzerinden ilerleyeceğim. Bugün tam sayılar üzerinde birazcık işlemler yapalım. Integer'ı yazdıktan sonra ben bir dizi oluşturmak istiyorsam eğer integer'dan sonra bu ilk yapacağım örnek için geçerli. Köşeli parantez açmam gerekiyor. Bazen yeri değişebilir. Mesela integer'ın yanına koyanlar var ya da değişkenin başına koyanlar var. Pek bir farkı yok açıkçası. Bu şekilde köşeli parantez açıyorum. Burada benim yapmak istediğim şey şu. Programa diyorum ki birazdan bir dizi tanımlayacağım. Haberin olsun aslında. Bu kullanım mantığı budur. A dedim. Neden? Diziye herhangi bir isim vermek zorundayım. Yine değişken mantığı gibi düşünebilirsiniz. Herhangi bir isim. Her şey olabilir. A yazdım. Eşittirimi hemen koyuyorum. Şu an şöyle bir işlem yapıyorum aslında. Array dizisini, pardon, array üzerinden bir nesne oluşturacağım. Ve bu nesneyi de ilerleyen satırlarda kullanacağım gibi düşünebilirsiniz. A yazdıktan sonra new dedim. Nesne oluşturmanın mantığı yine aynı şekilde. Int yazdım çünkü dedim ki oluşturacağım dizi integer veri tipinde. Daha sonra bir köşede parantez açtım. Neden? Şu an bu noktada ben artık bu dizimin boyutunu programa belirtmem lazım. Boyutunun 10 olduğunu söyledim ve nokta virgülle satırı kapattım. Biraz daha incelemek istiyorum bu satırı. Öncelikle programa dedim ki integer bir dizim olacak. Dizim olduğunu köşeli parantezlerden program anladı. Daha sonra buna bir isim verdim. Bir atama işlemi gerçekleştiriyorum. Atama işleminden sonra diyorum ki bu nesneymiş. Ben nesne özelliğine artık sahibim ve dizilerin nesne özelliğine sahibim. Diyorum ki sen integer üzerinden işlemler yapacaksın ve boyutu 10. Boyutu 10 derken neyi kastetmeye çalışıyorum? 10 elemana sahip olacağını söylüyorum aslında. Birinci tanımlama yöntemimiz bu şekilde. Daha çok neler kullanılıyor? Biraz da onlardan bahsedelim. İki tane daha yöntem göstereceğim sizlere. Yine integer üzerinden işlemler yapacağım. Köşeli parantez oluşturdum ve şu an buna bir isim vereceğim. Mesela vereceğim isim ne olsun? B1 olsun. B1 adına, pardon burayı değil tabii ki de hemen şuraya. Köşeli parantezden sonra B1 adını veriyorum. Hatta direkt B adını da verebiliriz. Eşittir'i koydum. Daha sonra nasıl bir tanımlama yapacağım? Eşittirden sonra süslü parantezler açıyorum ama şu anda programı tamamlamadı. Sorun değil. Biz tamamlayalım. Evet, geldim süslü parantezlerimin içerisine. Burada ne yapacağım? Dizimin elemanlarını tanımlayacağım. Sallıyorum 2, 4, 6, 8 gibi. 8, hadi bu kadar olsun. Bu kadar elemanları tanımladım. Aslında ben burada ne yapmış oldum? Ben tek tek kalkıp int a eşittir 2, int b eşittir 4, int c eşittir 6 gibi vesaire vesaire. Bu şekilde sürekli bir değişken oluşturmaktansa bir kutu mantığı düşünün. B1 kutu, bu kutunun içerisine tüm sayılarımı, daha doğrusu istediğim tüm sayıları ekliyorum ve bu şekilde tek bir çatı altına toplamış oluyorum ben değerlerimi. İkinci tanımlama mantığımız da bu şekilde. Bunun daha kolay olduğunu düşünüyorum. Ama bazı durumlarda da yukarıdaki gibi tanımlamalar yapmamız gerekebilir. Aslında dizilerde çok önemli bir konu vardır. O önemli konu da aslında şu. Mesela ben sayma sayılarına kaçtan başladım? 1, 2, 3, 4, 5 gibi devam ederim. Ama dizilerde şöyle bir olay vardır arkadaşlar. Saymaya sıfırdan başlıyoruz ve bu sayma olayına da indeks adını veriyoruz. Şu an bu olan sıfırıncı indeks. Virgülden sonraki birinci indeks, ikinci indeks, üçüncü indeks. Buna eğer bunun gibi bir boyut vermemiz gerekirse 4 verirdik. Baktığımız zaman 0, 1, 2, 3. 4 tane elemanımız var. 0'ı da sayarsak. Yine ilerleyen dakikalarda burayı daha detaylı sizlere aktarıyor olacağım. Bir diğer mantık nasıl peki? Yine int diyorum. Daha sonra köşeli parantezlerimi açtım. C adını vereceğim dizime ve daha sonra nokta virgülle satırımı kapatıyorum. Şu an herhangi bir değer ataması yapmadım ya da diziye herhangi bir boyut ataması da yapmadım. Bu noktada yapalım artık. C dedim. Eşittir'i koydum. Yine nesne oluşturma mantığına geçiyorum. <laughs> Tabii ki nesne yazmıyoruz. New yazıyoruz. New dedim. Nesne oluşturuyorum. Neden? Ben şu an dizilere erişmem gerekiyor ve bu dizilerle işlemler yapabiliyor olmam lazım. Integer dedikten sonra köşeli parantez açtım ve şu an buna bir boyut vermem gerekiyor. 4 boyutunu veriyorum. Yani neler olacak? 1, 2, 3, 4, 5 değil 0, 1, 2, 3 mantığında ilerliyor olacağız. Nokta virgülle satırımı kapatıyorum. Hala bir boyut verdim ve hala değerlere ulaşamadım. Bu noktada, yani buna benzer bir tanımlama yaptığımda ben nasıl değer ataması yapıyorum? Hemen gösterelim. C dizisine eriştim. Daha sonra bunun indeksine erişmem lazım. Diyorum ki senin 0. indeksinde Hangi değer olsun? Eşittir'i koydum. Atama işlemi yapacağım çünkü. 2 değeri olsun diyorum ve noktalı virgülle satırı kapatıyorum. Daha sonra devam edelim. C dedim. C dizisine eriştim. Diyorum ki senin birinci indeksinde eşittir kaç olsun? Hadi 4 olsun. Nokta virgülü satırı kapattım. Yine aynı şekilde devam ediyorum. İkinci indeksine bir atama işlemi yapacağım ve değerinde 6 olsun diyorum. Ve son olarak geldim bakıyorum. Üçüncü indeksinde atama işlemi yaptım ve 8 değerini vermiş oldum. Baktığınız zaman 4 boyutunu verdim ve sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Evet, gerçekten de 4 tane sayım var. Misal şöyle bir şey de sizlere ekstra bir bilgi olarak vermek istiyorum. Ben buraya kalkıp bunu yazmazsam, şöyle yapalım. Bunu yazmazsam program şunu anlıyor. Diyor ki kullanıcı, yani bizler aslında 4 boyutunda bir dizi tanımladı ama bana şu an 3 tane değer girdi. Ben o 4. alanı aslında 3. indeksi boş bırakamam diyor. Kendimden bir 0 değeri atarım diyor. Biz o 0 değerini kendimiz değiştirebiliriz. Mesela şu an 8 yapmış olduk. Ama dediğim gibi eğer boş bir alan kalırsa program otomatikman 0 değerini atar. Bu da yine ilerleyen dakikalarda derslerimizde daha doğrusu sizlere göstermiş olurum. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Dizileri nasıl tanımlandığını artık kabaca bilmiş oluyoruz. Peki bunları nasıl göstereceğiz? Kullanıcı bunlara nasıl erişebilecek? Esatör'e kullanıcıya bir çıktı verelim. Ve vereceğimiz çıktı şu olsun. Son indekse bakalım. Pardon, son diziye bakalım. C dizisine bakalım. C dizisinin 0. indeksi diyelim. İndeks kısmında şu şekilde yazılıyor. Böylelikle görmüş oldunuz. Artı operatörünü kullanıyorum. Burada birleştirme görevinde. Daha sonra C diyorum. Köşeli parantez açıyorum. Bir indeks girmem lazım. 0 dedim. Böylelikle şu an burada ne yazıyorsa kullanıcı onu görecek. Runlıyorum. Şuradaki ekranıma hemen bakıyorum. Running yazıyor. Bekliyoruz birazcık. C dizisinin 0. indeksinin 2 olarak bana göstermiş oldu. Geliyorum, tekrardan kopyaladım. Bir alt satıra hemen iniyorum. Sallıyorum. 3. indeksine ulaşmak istiyorum. Runladığım zaman bakıyorum 8 sonucunu bana vermiş oluyor. Dediğim gibi aynı değişken mantığında saklama yöntemini kullanmış oluyor. Bir de şöyle bir şey göstermek istiyorum sizlere. Mesela bir dizinin boyutunu, bir sürü dizi tanımladınız. Bir tane dizi var. Onun boyutunu bilmeniz gerekiyor. Ama satırlarca yazdınız ve tek tek onu bulamıyorsunuz. Nasıl bulmanız gerekiyor? Yani bir dizinin boyutuna nasıl erişebilirim? Sorumuz bu. Hemen saat diyorum. Tab'a bastık. Şöyle bir şey yapacağım. B dizisi, evet, B dizisiyle işlem yapalım. B dizisinin boyu diyelim. Aynen böyle kalsın. Daha sonra B nokta length komutunu kullanıyorum. Bunu belki de bir önceki derslerimizde göstermiş olmam gerekiyor sizlere. Bu komut bana neyi ifade ediyor aslında temelde? Şurada bir hatamız var. Artıyı koymayı unuttum. Bu komut bana şunu ifade ediyor. Bir dizinin Boyutunu bulmak için ben length komutunu kullanırım. Her zaman istisnasız baktığım zaman B dizisi kaç tane? 0, 1, 2, 3, 3 tane, pardon 4 tane sayı var. Saydığımız zaman görüyoruz. Boyunun da zaten 4 olarak bize vermiş oluyor. Mesela C'nin de aynı şekilde sordurtabiliriz programa. Yine 4 sonucunu elde ediyor olacağız. Hemen bakalım. Geldim. C dizisinin boyutuna ulaştım. Yine 4 olarak bana yazmış oldu. Hatta bu C'yi A olarak değiştirdim. 10 sonucunu elde etmeye çalışalım. Evet, böylelikle hatta şurayı da A olarak değiştirsek daha iyi olur. Böylelikle artık bir dizinin boyutuna nasıl erişebildiğimi biliyorum. Güzel. Bir de başka nasıl bir şeyler yapalım? Şöyle bir şey yapalım. Array sınıfına ait birkaç tane daha özellikleri sizlerle kullanmak istiyorum. İki tane dizi tanımlayacağım. Yine farklı farklı. Şöyle yapsam daha iyi olacak. Esat diyelim. Bir boşluk bırakalım. Evet. Bir tane daha hatta bıraksak süper olur. Evet, alt satıra ineyim. Biraz da şöyle aşağı inerim. Daha net bir şekilde görmüş olalım. Şimdi int diyorum. Daha sonra yine dizi tanımlaması yapacağım. Geldim, köşeli parantezlerimi açtım. Bu dizime ben en son C'de kalmıştık. D olsun. Bunun adı D1 adını veriyorum. Eşittir dedim. Hemen değer ataması yapacağım. Vereceğim değerler ne olsun? Mesela 2, 4, 6, 8 adındaki değerler sahip olsun D1 dizisi. Daha sonra ben kalkıp şöyle bir şey yapacağım. Ne yapalım? String veri tipinde bir dizi oluşturalım. String dedim. Parantezlerimi açtım. Daha sonra geliyorum buraya. D2 adındaki dizimi oluşturuyorum. Hemen değerler vereceğim. Böylelikle string bir veri tipine sahip olan dizinin elemanlarının nasıl verildiğini sizlere göstermiş olurum. Tırnakları açtıktan sonra geliyorum buraya isimler yazıyorum. Mesela Gül ismini yazdım. Virgül. İkinci bir İsim vereceğim zaman tekrar çift tırnak açmak zorundayım. Mehmet adını verdim. Geldim virgülü koydum. Tekrar çift tırnak kullandım. Kemal adını verdim. Böylelikle şu an benim 3 boyutunda bir diziye erişimim sağlandı. Peki bunu nasıl bir işlem yapacağım? Şöyle bir işlem yapacağım. Array sınıfına erişmeye çalışıyorum. Array dedim, nokta koydum. Daha sonra bana burada array'in özelliklerini veriyor. Diyor ki bak benim böyle özelliklerim var, sen bunları kullanabilirsin. Peki ben şu an ne kullanacağım? Şu an kullanacağım sort komutu olacak. Bu komut aslında ne işe yarıyor? Bir dizinin baktığım zaman bana bir hata veriyor. Bu arada şurayı yanlış yaptık. Arrays olacak. Baktığım zaman bana bir hata veriyor. Bir de sort'un tanımını söylemeyi unuttuk. Sort'un tanımı şu arkadaşlar. Bir diziyi aslında sıralama görevine sahip. Mesela şöyle yapacağım ben. Hatta geleceğim buraya 6 yazacağım. Buraya 4 yazacağım. Böylelikle sıralama mantığını bize güzel bir şekilde göstermiş olsun. Geliyorum. Bu diziyi benim dahil etmem gerekiyor. Daha doğrusu şöyle, bu diziyi dediğim şu an benim tanımladığım bir dizi değil bu. Programın bana sunduğu bir özellik ve ben bunu şu an projeme dahil etmem lazım. Dahil etme işlemini yapıyorum. Böylelikle hemen yukarı çıkayım. Bana bu komutu vermiş oldu. Aynı scanner mantığına Benziyor diyebiliriz aslında. Daha sonra şöyle bir şey yapacağım. Tekrar arrays nokta koyuyorum. Tekrar sort komutuna erişmeye çalışıyorum. Sort dedikten sonra burayı zaten otomatikman D2 komutunu bana atamış oldu. Bunu tekrar import etmeme gerek yok. Çünkü bir kez arrays kütüphanesine ben erişmiş oldum. Burada şu an sıralama işlemlerini yaptı. Ama şöyle bir şey yapmak istiyorum ben. Gelip buradaki değerleri biraz daha değiştirelim. Mesela şunu sileceğim. Daha hani anlaşılır bir şekilde görmüş olalım. Hatta buraya da 3 yazalım. Düzensiz bir şekilde değerlerimiz olsun. Gelip artık bunları ekranda düzenlenmiş bir şekilde ekranda gösterelim. Şu an ne oldu? Program bunları sıralamaya soktu ama biz bunları göremiyoruz. Hemen görelim. D1 0. indeks diyelim. İki nokta üst üste koydum. Geldim artıyı koyuyorum buraya. D1 köşeli parantezlerimi koydum ve 0. indeksimi buraya yazmış oldum. Şimdi geldim hemen şu şekilde kopyalıyorum. Evet, yapıştırdım. Şöyle birinci indeks yapalım buraya. Buraya da ikinci indeks diyelim ve buradaki değerleri de değiştiriyorum hemen. Hemen çıktıya bakalım. Gördüğünüz gibi burada 3, 4 ve 6 değerlerini verdi. Aslına bakıyorum bana normalde vermesi gereken değerler neydi? 6, 4 ve 3. Ama ben burada sıralama işlemine soktum ve daha sonra bunları ekranda yazdırdığım için düzenli bir şekilde küçükten büyüğe program bana sıralamış oldu. Şimdi bir de şöyle bir şey yapalım. Tekrardan D2 dizisinin de sıralama işlemlerini gerçekleştirmiş olalım. Şöyle yapıştıracağım. Sadece değerlerini değiştirmek istiyorum. D2 0. indeks olarak şöyle D2 diyelim. Hemen burayı da kopyalayacağım. Hemen yapıştırıyorum tekrardan. 0 değil de birinci indeks ile işlemler yapıyorum. Ve daha sonra burayı da gelip ikinci indeks olarak değiştiriyorum. Runladığım zaman nasıl bir sonuç elde ediyorum? Gül, Kemal, Mehmet olarak bana sıralamayı küçükten büyüğe olan sıralamayı sunmuş oldu. Sort özelliğinin nasıl bir kullanımı olduğunu da öğrenmiş olduk. Son olarak bir de sizlere şöyle bir şey göstermek istiyorum. Hatırlarsanız string kütüphanesi gibi bir dersimiz vardı sizlerle. Bu dersimizde sizlere equals komutunu göstermiştim. Bu komut iki string olan verinin birbirine eşit ya da eşit olmama durumlarını aslında sordurtuyordu. Bunu diziler içinde kullanabiliyoruz. Peki nasıl kullanıyoruz? Geleceğim buraya tekrardan bir alt satıra geçmesi için şöyle bir boşluk atamak istiyorum. Tekrar bir tane daha atayalım. Tabii yapamadık. Tekrar yazmam gerekiyor. Hemen yazıyorum. Tab'a bastık. İki satır aşağıya inmiş oldu. Şimdi şöyle bir işlem yapacağım. Ben gelip buraya int adındaki int veri tipindeki dizimi oluşturdum. Köşede parantezlerimi açtım. Daha sonra buna bir isim vermem lazım. M1 adını vereyim. Sırayı bozalım artık. Gelip buraya süslü parantezlerimi açıyorum. Nokta virgüle satırımı kapatacağım tabii ki de. Buraya değerler girelim. Mesela ne olsun? 2,4,7 olsun. Birinci Dizimizin değerleri bunlardı. İkinci dizimi oluşturuyorum. Int dedim. Köşeli parantez açtım ve M2 adındaki dizimi oluşturdum. Daha sonra yine değerler gireceğim bunlara. Hemen şöyle kapatalım ve nokta virgüle de satırımızı kapatalım. Ama şöyle yapsam daha iyi olacak. Evet. Buraya bu sefer farklı değerler gireceğim. Yine 2 olsun. Şöyle yapalım. 2 olsun, 5 olsun ve 7 olsun. Pardon. Böylelikle sadece bir karakteri, bir değeri değiştirdim. Bakalım. Şimdi bir sordurtma işlemi yapacağız programa. Ne yapalım? Şöyle yapayım. If diyelim. Parantezlerimizi açtık. Arrays kütüphanesine yine erişiyorum. Arrays dedim, noktayı koyuyorum. Özelliğine erişeceğim. Hangi özelliğine? Equals komutunun erişmek istiyorum. Birinci değerim tabi otomatikman D1, D2'yi verdi bana ama ben istiyorum ki M1 ve M2 üzerinden işlemler yapalım. M1 ve M2 olarak yazdım. Bunu yazdığım anda program şuna bakacak. M1 ve M2 birbirine eşit mi? Bak bakalım. Eğer eşitse ben şöyle bir çıktı istiyorum programdan. Sout dedim. Bu diziler birbirine eşittir diyelim. Bu şekilde yazdım sizlere. Daha sonra eğer bu olay doğru değilse, yani else ise o zaman da şu şekilde bir çıktı versin program bizlere. Bu diziler birbirine eşit değildir gibi bir sonuç bizlere göstersin. Şu an aslında zaten sonucu bizler biliyoruz ama bakalım program bize doğru bir sonucu verecek mi? Bu diziler birbirine eşit değildir olarak göstermiş oldu. Hadi gelin ben burayı düzeltiyorum 4 olarak. Tekrar runladığım zaman bu diziler birbirine eşittir gibi bir sonuç görmüş oluyoruz. Böylelikle equals komutunun aslında string kütüphanesinin dışında arrays dizileri için de kullanıldığını, daha doğrusu arrays dizileri derken zaten aynı şeyi söylemiş oluyoruz. Array'ler için kullandığımızda öğrenmiş oldunuz. Şöyle biraz yukarı çıkayım. Belki tekrardan görmek isteyen arkadaşlarımız vardır. Şu anlık dizilerimizin ilk dersini sizlerle işlemiş olduk. İlerleyen derslerde yine birazcık daha dizilerle uğraşıyor olacağız. Bunları sizlere, daha doğrusu diziler konusunu sizlere mantığı oturtturarak doğru bir şekilde aktarmaya çalışacağım. Elimden geldiğince anlaşılır olmaya çalışacağım. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.